Eğitim Fakültesi Dekanlığımız tarafından düzenlenen 2020-2021 eğitim öğretim dönemi mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizler için hem sevinç hem de hüzün verici bir gün. Sevinçliyiz çünkü 4 yıllık zorlu bir sürecin ve verilen emeklerin karşılığında öğretmen adayı öğrencilerimizi mezun etme mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Hüzünlüyüz çünkü 4 yıldır birlikte olduğumuz sevgili öğrencilerimizden ayrılma vakti geldi. Tabii bunun son 1,5 yılını maalesef pandemi nedeniyle, elimizde olmayan pandemi nedeniyle ayrı kaldık. Ama nihayetinde öğrencilerimizi temsili de olsa, özellikle de dereceyle bitiren öğrencilerimizi onore etmek ve bu heyecanı, sevinci, mezuniyet sevincini yaşamak için böyle bir tören düzenledik. Elbette öğrencilerimiz için bu ayrılık ve veda aynı zamanda güzel başlangıçlarında bir dönüm noktası. Kendilerini yepyeni bir gelecek, heyecan verici bir mesleki serüven bekliyor. Bu heyecan verici serüvenin adı öğretmenlik. Gelecek nesillerin mimarı olacak, geleceğin gelişmiş ve dinamik Türkiye'sini imar edecek genç öğretmen adayları olarak sizlere olan güvenimiz ve inancımız tamdır. Kuşkusuz öğretmenlik tüm dünyada kabul edilen en kutsal mesleklerden biri. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de vurguladığı gibi yeni nesil öğretmenlerin eseri olacaktır. Yani sizlerin eseri olacaktır. Yetiştireceğiniz öğrenciler gelecekte ülkenin bilim adamları, bürokratları, sanatçıları, sporcuları, mühendisleri, avukatları ve öğretmenleri olacak ve ülkemizin kalkınmasına hizmet edecekler. Bugün burada mezun edeceğimiz öğretmen adayı öğrencilerimizin fakültemizden edindikleri bilgi, beceri ve deneyimlerle sahip oldukları öğretmenlik aşkı, heyecanı ve inancıyla ülkesine, milletine ve devletine bağlı, Cumhuriyet idealine haiz, Atatürk ilke ve inkılaplarını benimsemiş, milli ve manevi değerlerle donanmış nesiller yetiştireceklerine ve öğretmenlik mesleğini başarıyla ifa edeceklerine inancım tamdır. Tabii tüm dünyayı esir altına alan ve ülkemizde de eğitim kurumlarında yüz yüze eğitime ara verilmesine neden olan Covid-19 pandemisi sebebiyle yaklaşık 1,5 yıldır ayrı kaldık. Bu süreçte üniversitemizin kurduğu uzaktan eğitim sistemiyle yapılan çevrim içi yani online eğitim ve öğretim faaliyetleriyle derslerinizden ve eğitiminizden kopmadınız. Hem sizler hem öğretim elemanı hocalarımız hem de tüm idari personelimiz bu süreçte büyük özverilerle çalışıp bu süreci en sağlıklı ve sorunsuz biçimde atlatmaya gayret ettik.
Burada rektörümüzün ve rektörlüğün de büyük çabalarını tabii yadsıyamayız. Rektörümüze de buradan teşekkür ediyoruz. Keşke pandemi süreci yaşanmasa ya da kısa sürede sona erseydi, sizlerle yüz yüze bir araya gelerek mezuniyet sevincini ve heyecanını birlikte yaşasaydık. Çok kıymetli öğrenci velilerimizi de buradan hem tebrik hem de teşekkür etmek istiyorum. Ülkesini seven, milli ve evrensel değerlere sahip evlatlar yetiştirdiğiniz için sizleri içtenlikle kutluyor, minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii öğretmen adaylarımızın öğretmen olarak yetişmelerinde çok büyük emekleri olan öğretim üyesi, öğretim elemanı hocalarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Sözlerimi sona erdirirken bu törenin hazırlanması ve sunulmasında büyük emekleri ve katkıları olan çalışma arkadaşlarıma, başta dekan yardımcım Mesut Hoca'ya, genç araştırma görevlisi arkadaşlarıma ve öğrencilerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hazırladığımız mezuniyet töreninin keyifli ve eğlenceli bir şekilde geçmesini ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Mezun öğrencilerimize meslek yaşamlarında başarılarla dolu yıllar diliyorum ve hepinizi sevgi ve saygılar sunuyorum.
Sayın Eğitim Fakültesi Dekanım, kıymetli öğretim üyeleri, çok sevgili öğrencilerimiz ve değerli velilerimiz. 4 yıl önce yavrularımızın başladığı üniversitemizdeki bizim bir sloganımız var. Bilimin ve çağdaşlığın ışığında bir dünya üniversitesi olma ideali. Üniversitemize başvurduktan sonra bu 4 yıllık dönemi başarılı bir şekilde bitirerek yavrularımız öğretmen olmaya hak kazandılar. Malum dönemde gönül isterdi ki yüz yüze bu eğitimleri devam ettirelim ve mezuniyetini yapalım. Fakat bunu yapamadık. Biz de üzgünüz bu konuda. Ama şunu bütün öğrencilerimiz, mezunlarımız bilsin ki biz hocaları olarak buradayız. Bundan sonra da ne zaman ihtiyaç duysalar her türlü yardım, danışma konusunda onlarla birlikte olacağız. Sevgili mezunlarımız, tüm aktivasyonlarınızı, tüm öğretim dönemlerinizi şuna emin olun ki ülkemizin en donanımlı, en başarılı fakültelerinden birinde tamamladınız. Hem öğretim üyesi arkadaşlarım, hem idari personel arkadaşlarım, hem bizler bu konuda elimizden geleni yaptık ve sizler de sınavlarınızda ve devamlılık konusunda başarılı olarak mezuniyete hak kazandınız.
Büyük bir düşünürün söylediği gibi eğer sevdiğiniz işi yaparsanız ömür boyu çalışmış sayılmazsınız. Sizler yeni nesillerin yetiştiricisi, şekillendiricisi olacaksınız. Bu ülkenin ileriki dönemlerde başarılı bir ülke olması tamamen sizlerin elinde. Çünkü sizler sadece bir meslek sahibi olarak değil, diğer bütün meslekleri yetiştiren insanlar olarak buradan mezun oluyorsunuz. Değerli öğretim elemanlarımız, bütün bu zorlu süreçte hem online eğitimlere adaptasyon açısından hem öğrencilerimizin bu konudaki eğitimlerini aksatmadan sürdürmeleri açısından çok büyük emekler verdiniz ve başarıyla da dönemi sonlandırdınız. Bu öğrencilerimizin bu kadar güzel donanımlarla mezun olmaları öncelikle sizlerin eseriniz. Bu vesileyle öncelikle Sayın Dekanıma ve diğer öğretim üyelerimize tek tek teşekkür ediyorum. Kıymetli velilerimiz, günümüzde ülkesi için değer üreten, gelişime açık, ülkesini seven evlatlar yetiştirmek ülkemizin geleceği için en önemli kıymet. Sizler bunu başarıyla yaptınız ve öğrencilerimizin buradaki eğitim süreleri boyunca da desteklerinizi onlardan hiç esirgemediniz. Aslında hepimiz şunun farkındayız, öğrencilerimiz kadar sizleri de tebrik etmemiz lazım. Öğrencilerimizin vatanımıza, milletimize, ilimize, ülkemize faydalı birer insan olarak yetişmeleri hem sizlerin hem bizlerin ortak amacıydı. Ve biz de bunlara bağlı kalarak elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da hayatları boyunca bu amaçları yönünde hareketlerine ve işlerine devam ederler. Bu vesileyle öncelikle sevgili mezunlarımıza, onların velilerine ve öğretim üyelerimize olmak üzere hepinize tek tek teşekkürlerimi sunuyor. Bu mezuniyetin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Yes, it's amazing. Yes, it's amazing. Yes, it's amazing. Yes, it's amazing. My God, is that amazing?
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing? Yeah. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing.
How are you today?
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
milletin hizmetinde olarak,
milletin hizmetinde olarak,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine,
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma,
Türk milletinin,
Türk milletinin, milli, ahlaki, insani,
milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan haklarına
insan haklarına
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik,
milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan
laik bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine bunları davranış halinde göstereceğime.
yemin ederim.